Merhaba, ben Uzun.
Merhaba, ben Huysuz.
Bugün bu kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz ve ikimiz de aşırı heyecanlıyız.
Kendimizi tanıtmak için çekeceğiz bir videoyu ve neden kanalı açtık onun hakkında konuşacağız.
Ee, aslında bizim e, yaş ortalamamız lise civarları, liseliyiz. E, ve bu kanalı neden açtık? Aslında ikimiz de biraz konuşmayı seviyoruz.
Düşünmeyi seviyoruz.
E, ve bu kanalda e, böyle insanları rahatsız edecek hassas içerikler olmayacak. Hani böyle sohbet kıvamında ilerleyecek aslında ve aslında biraz da buradaki amacımız farklı fikirleri, yani sizlerin fikirlerini, yorumlarını alarak hem kendimizi fikir olarak geliştirmek hem de hitabet yeteneğimizi de aslında biraz konuşturmak.
Hem de genel kültürümüze de geliştirerek e, hem size fayda, fayda sağlamak hem de kendimize bir fayda vermek amacıyla bu kanalı açtık.
Kanalımızın konuları psikoloji, sosyoloji ve felsefe olacak. Kanalımıza ilgileniyorsanız
Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.
görüşürüz.
Görüşürüz.